Bunu boşaltmam lazım böyle. Yeni buldular böyle. Çöpler de var.
Yetecek mi bu kadar taş?
Normal değil. Belki yeter böyle. Umarım yeter. Yetmezse kötü. Bir de şunlardan da kullanabilirim. Burada da biraz var. Ben şimdi şunun kafasını da kurtarmaya çalışabilirim biraz. Ve komple açacağım yavrum. Bu taşın altını bulacağım. O hortumun.
Buraya ne yapıyorsun Volkan?
Buradan şu hortumu çıkaracağız işte bebe. Buradan suyu verip bir kanal yaratacağız.
Kanal yapacağız. Güzel olacak.
Bütün gün akacak. Şeye bağlı, nehire bağlı. Nehirdeki su sabahtan akşama kadar buradan geçip biz kullanmadığımız zaman buradan gelecek. Nasıl kırılgan bir taş var.
Belki taş değil, şey yaptılar belki.
Bu taş ama o kırılan taşlardan. Farklı farklı taşlar var zaten. Komple çıkarabilirim. Böyle bulunur da. Çünkü tersten geliyor böyle. Bu bizim için sıkıntı. Bak burada beton var.
Beton dökmüşler oraya.
Burada hortumu betonla sabitlemişler. Öyle dursun diye.
Çok sıcak bugün. Değil mi?
Evet. Ya nereden geliyor?
Heh.
Bakar mısın nereden geliyor?
Ne taraftan?
Gördün mü?
Aa, kötü oldu değil mi?
Bak böyleydi. Böyleydi. Hani kötü değil ama daha bu taraftan vereceğiz. Şu baştan vermeyeceğiz. Yani ya da istersek böyle yapabiliriz mesela. Komple taşın içinde kalır burası. Keseriz burada.
Böyle yüksek olmasın bence. Gömülü olsun. Böyle girintili, çıkıntılı dursun.
Ha bak şu kadar yüksek olmasın mı?
Anladın mı?
Biraz yüksekten düşerse bir de düşme sesi de gelir. Suyun düşme sesi.
Çok yüksek bu bence. Çirkin durur böyle.
O zaman mesela böyle mi istersin?
Yani.
Buradan itibaren başlatacağım o zaman.
Zaten şu boşluğa taş örmen lazım komple.
Buraya taşlar koyarım. Hı hı. Yan yana.
İçine gömülü gibi olursa daha güzel durur diye düşünüyorum.
Mesela böyle.
Aha.
Böyle gelebilir.
Gömülü olur böyle daha güzel, hoş durur.
Bence yukarıdan düşse daha bir şey.
Aksa diyorsun ha sen. Ama çok çirkin hortum.
Yukarıdan yine
O zaman başka bir şey takmak lazım ucuna.
ha ucu gözükmez. Ucu taşların arasında kalır. Tuba. Mesela bak şu yüksekliği düşün Tuba. Mesela hortum buradan çıkıyor.
Hı,
Ama hortum gözükmüyor. Hortumu zedelemişim burasını. Kesmişim.
hı.
Gözükmüyor kendisi. Taşın arasından çıkıyor.
Ha işte ben de öyle olsun diyorum. Taşın arasından çıksın.
Yani biraz yüksekten olup ya sen dediğin gibi olsun.
Yok, orayı yüksek örelim zaten.
Ha burayı yüksek öyle mi?
Yüksekte olsun. Hı hı. Oradan su akıyormuş gibi olsun ama hortum gözükmesin.
Hı. Ben zaten önce şurayı yapacağım. Altını.
Önce evet o sonra burayı yap bence de.
Değil mi? Hı hı. Önce altı böyle. Bakalım taşlar yeter mi?